İskandinavya'nın büyük şehirleri Oslo'ymuş, Bergen'miş, efendim Kopenhag'mış, e, Göteborg, Stockholm, Helsinki, bunlar hepsi güneydedir. İskandinavya ülkelerine bakarsan bir şey dikkatini çeker. Bütün büyük şehirler güneydedir. Kuzeyde sadece köyler vardır. İşte o o topraklar Laponya topraklarıdır hocam.
Hocam peki bu ülkelerin dünyadaki en zengin, en müreffeh olma ül- e, sebebi nedir? Çok zengin yeraltı kaynakları yok bildiğim kadarıyla.
Yok, e, yani o kadar zenginler mi bilmiyorum ama yani medeniler. Yani dünyanın en uygar ülkeleri olduklarını rahatlıkla söyleyebilirim. İskandinav ülkelerinin bilhassa İzlanda, işte Norveç, İsveç e, gibi. Yani İsveç, Norveç ve İzlanda ile kıyaslandığında e, Danimarka o kadar, onlar kadar uygar değil. Onun çok olumsuz özellikleri de var. İşte o da yine aynı şeyden kaynaklanıyor. Yani dini bırakmadıktan dolayı. Dini fazla bırakmadı Danimarka. Ama öbürleri e, daha fazla sekülerleştiler. Ama onlardan da daha uygar olan ve ama Viking kökenli olmayıp da onlarla aynı coğrafyada bulunan işte Finlandiya var. Özellikle eğitim sistemiyle e, dünyanın bir numarası. Biz Finlandiya diyoruz, onlar kendi ülkelerine Suomi diyorlar. Ee, onlar tabii Ural Altay kökenli, yani Estonlarla beraber. Ural Altay kökenli. Zaten Estonlar da kendilerini e, Finlandiya'nın devamı olarak görüyorlar. Baltık ülkesi olarak görmüyorlar. İsimlerin, ülkelerin ismi bile Estonya. Est yani doğu ülkesi demek. Nerenin doğusu? Finlandiya'nın doğusu yani. Hmm, kendilerini öyle görüyorlar. Yani e, işte e, o, onlar çok büyük bir sıçrama yaptı. Yani demokrasi olarak, şey olarak çok büyük bir sıçrama yaptı. Ama buradan e, hemen yani otomatikmen sekülerizm iyidir ya da ateist oldun mu işte gelişiyorsun, öyle bir şey yok. Burada e, kanımca mihenk, yani belirleyici olan şu. Yani bir şeyin e, dayatılarak e, hayata geçirilmesi farklı bir sonuç veriyor.
Ee, ama bir birikimin, bir yaşanmışlığın sonucu olarak oraya ulaşılması farklı bir, bir netice veriyor. Hani marifet sekülerizmde, ateizmde değil gibi. Çünkü ona bakarsan yirminci yüzyılın en despot rejimleri de yine ateist rejimlerdi. Yani Sovyet, mesela Stalin döneminde yapılan korkunç zulümler değil mi? Yani özellikle işte Sovyet, Kafkasya'da yapılan zulümler, o Laçin'de Kürtlere yapılan, Türkistan'da yapılan zulümler değil mi? Polonya'da Enver Hoca'nın e, ki ta kendisini bin dokuz yüz altmış yedide Enver Hoca tarihin ilk ateist devletini kurduğunu açıklamış dünyaya. Onun mesela yaptığı zulümler, günümüzde hala işte Kuzey Kore şu bu. Yani burada marifet şu, yani mesela İslam ülkelerde, yani bugün İslam Cumhuriyeti diye resmiyette geçenler mesela çok barbar olan da var, çok medeni olan da var. Yani mesela İran'da, Suudi Arabistan'da, Afganistan'da şeriattır ama e, Malezya'da şeriattır. Yani demek ki burada belirleyici olan şu, yani gönüllülük esasına dair bir şey gönüllü olarak yapılırsa, yani bir birikimin sonucu, bir konsensüsün sonucu, bir toplumsal yaşanmışlığın getirdiği e, ortak aklın sonucu e, sistematize edilirse, hayata geçirilirse, yani bu isterse bir teokratik devlet olsun, isterse bir seküler ateist devlet olsun, E, iyi netice veriyor. Yani çünkü ortak aklın sonucu gelmiş. Ama bir şeyi tepeden tırnağa zorla dayatırsan e, insanlara, topluma, gene yani ister sekülerizm, ateizm olsun, ister teokrasi olsun, şeriat olsun, e, pek e, hayırlı bir netice vermiyor. Yani ortaya pek güzel bir şey, güzel bir yemek çıkmıyor yani. Zorla yaptığın zaman. Atalarımız ne güzel demiş, e, isteksiz yenen aş e, ya karın ağrıtır ya baş. Böyle olduğu için e, ateizm Arnavutluk'ta, Kuzey Kore'de, Sovyetler'de baş ağrıttı. Şeriatta İran'da, Suudi'de, Pakistan'da, Afganistan'da baş ağrıttı. Çünkü zorla dayattığın zaman bir şey böyle oluyor. En azından ben öyle düşünüyorum, öyle değil.